Öyle bir an gelecek ki hayvanların, insanların, cinnilerin, bütün mahlukatın feryatları arş-ı alaya yükselecek. Geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap yeryüzüne gelecek. Son manevi seti bilerek açtınız. Oradan rahmet melekleri geri çekiliyor, azap melekleri yeryüzüne dağılıyor. Öyle bir an gelecek ki bütün dünya kıyamet kopuyor zannedecek. Onu da bu ülkede bilerek yaptılar. En son yere sakın el vurmayın dedim. Dünyalık olarak eftiklenin, ahirette nasıl olsa ödeyemeyeceğiniz bir hesap var. Mehdiler olun, kutuplar olun, Gavsul Azamlar olun, dünyayı kurtaran liderler olun. Cenab-ı Allah'ın rahmetine sahip çıkan aptal gerizekalılar olun, aptal gerizekalılar olun. Dünyalık olarak eftiklenin, ahirette nasıl olsa ödeyemeyeceğiniz bir hesap var dedim. Son yere de el vurursanız bütün dünya maddi, manevi çöker, bedeli hepinizin canı olur. Yani bütün Türk milletinin. Herkes kendi hükmünü kendi eliyle veriyor. Siz bizi sahte zebanilere, şimdi gerçek zebaniler gelip patır patır canınızı alacak. İnanmayan varsa iki bin dörtte Sıdıka Tamer'in İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda tespit ettiği adrese hepinizi götürecekler.